Ben evlendiğimden dolayı hiçbir zaman hayır görmedim. Eşim sürekli cezaevine giriyor. Bu durumda benim ne yapmam lazım? İbadetimi de yap yapıyorum. Elimden geldiği kadar da isyan etmemeye çalışıyorum. Sürekli Diyar T V'yi de izliyorum. Allah sizden razı olsun demiş devamında.
Amin. Allah kardeşimize yardım etsin. Evet, hayır görmedim demek doğru değildir. Mutlaka birbirimizden hayır görüyoruz. Ama istediğimiz gibi olmayabilir. Eğer sürekli cezaevine giriyorsa mutlaka evlenmeden önce de mutlaka haberimiz olmuştur kardeşimizin halinden. Bu durumda ne yapmak gerekir? Daha doğrusu nasıl yaparsak kazanırız. Sabretmek gerekir. Senin için ya Rabbi demek gerekir. Hep söylüyoruz. Dünya hayatı bir günlük hayat. Evet, cezaevine girmişse çıkar inşallah, tövbe eder inşallah, bir daha girmez inşallah. Ona dua etmek gerekir. Yoksa böyle yarı yolda bırakmak, bırakmayı düşünmek asla doğru değildir. Evet, Allah inşallah sabır verir. İnşallah böyle yanlış yapıp cezaevine giren kardeşlerimize de Allah sabır verir. O da bir kazanma imkanı. Nasıl ki Yusuf Aleyhisselam zindana girdiğinde kazandıysa, kazandırdıysa, evet, onların da bu imkanı değerlendirip düşünme imkanı var. Onlar için hayır olur orası. Sonra bakarsın çıktığında bambaşka biri olmuştur. Evet, bu Allah'ın rahmetidir. Dua edelim, inşallah öyle olur. Evet.